Değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü ile Çocuk Bakımı ve Gençlik Hizmetleri Bölümü olarak Çankırı'da yaşayan tüm gönüllü katılımcılarla birlikte Dünya Çocuk Hakları Günü dolayısıyla Filistin'de katledilen çocukları anmak ve tüm dünya devletlerine ve insanlığa çağrıda bulunmak amacıyla toplandık. Filistin'de katledilerek yaşamını yitiren çocuklarımızı anmak için sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Arz ederim. Basın açıklamasını yapmak üzere Yüksekokul Müdür Yardımcısı ve Çocuk Gelişimi Öğretim Elemanı Sayın Öğretim Görevlisi İsmail Özcan'ın teşriflerini arz ederim.
Değerli katılımcılar ve kıymetli basın mensupları, bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Bizler Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı akademik personeli ve öğrencilerimizle ve çocuğun yüksek yararı ilkesi doğrultusunda tüm gönüllü katılımcılarla birlikte bu özel ve anlamlı günde buradayız. 20 Kasım 1959'da Çocuk Hakları Bildirgesi'nin yayınlanması ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 1989 yılının 20 Kasım'ında ise 54 maddeden oluşan Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kabul edilmesiyle her yıl 20 Kasım günü Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Fakat bugün burada bir kutlama için değil, çocuk haklarına dair sözleşmede yer alan maddeleri hatırlatmak, Filistin'de yaşanan katliamları kınamak ve tüm dünya devletlerine ve insanlığa çağrıda bulunmak amacıyla toplandık. Çocuk haklarına dair sözleşmede çocuk haklarının temelini oluşturan 4 genel ilke bulunmaktadır. Bunlar ayrımcılık yapmama, çocuğun yüksek yararının korunması, çocuğun görüşünün dinlenilmesi hakkı ile hayatta kalma ve gelişme hakkıdır. Ancak bugün Filistin'de acımasızca katledilen, hayatta kalma ve gelişme hakkı elinden alınan çocukların da dünya çocukları olduğunu anımsatmak, bu sözleşmenin ilgili maddelerini kamuoyu ile tekrar paylaşmak, bu vahşet, katliam ve soykırımın sona erdirilmesi talebinde bulunmak amacıyla toplandığımızı tekrar hatırlatmak istiyorum. İşte Dünya Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin imzalandığı ve Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanan bugün de İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda ölenlerin sayısı 12.300 olduğu belirtilmiştir. Gazze'de 3 haftada öldürülen çocuk sayısı dünyada son 4 yıldaki çatışmalarda öldürülenleri aştığı ifade edilmiştir. Gazze'deki hükümete göre 7 Ekim'den bu yana İsrail saldırılarında Gazze şeridinde en az 5.000'i çocuk ve 3.300'ü kadın olmak üzere 12.300 kişi öldürüldü, katledildi. Yukarıdaki hükümlerde yer alan çocuk hakları kapsamında çocukların artık oyun alanları, yaşama alanları, evleri, ailesi ve hatta kendileri yok olmuş durumdadır.
Çocukların ayrımcılık yapılmama, çocuğun yüksek yararının korunması, çocuğun görüşünün dinlenilmesi hakkı ile hayatta kalma ve gelişme hakkı ellerinden alınmıştır. Bugün Çankırı Karatekin Parkı'ndan Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimcileri ve Çankırı'da yaşayan insanlar olarak tüm dünya devletlerine ve tüm yetkili kuruluşlara sesleniyoruz. Birleşmiş Milletler Üye Devleti ve Çocuk Hakları Sözleşmesi taraf devletlerinden biri olan İsrail Devleti'nin insanlık ve savaş suçu işlediğini hala kabul etmeyecek misiniz? İsrail Devleti'nin çocuk haklarını ihlal ettiğini, çocukları acımasızca katlettiğini izlemeye devam mı edeceksiniz? İsrail Devleti'nin bu soykırımına artık dur demeyecek misiniz? Çocukların ve masumların katledilişine gözlerinizi kapatıp görmemeye, kulaklarınızı kapatıp duymamaya devam mı edeceksiniz? Hatta İsrail'in yaptığı bu katliamları destekleme ifadelerinde bulunan devletlere ses çıkarmayacak mısınız? Çankırı'dan sesleniyoruz ki Birleşmiş Milletleri, UNICEF'i ve tüm dünya devletlerini artık somut adım atmaya davet ediyoruz. Bu katliamın, soykırımın ve vahşetin durdurulması için herkese artık yeter demeye ve somut adımlar atmaya davet ediyoruz. Unutmayalım ki o masum çocukların sesi kulaklarımızdan asla silinmeyecek. Cansız bedenlerini gösteren görselleri gözümüzün önünden hiç gitmeyecek. Onların kanları tüm zalimlere huzur vermeyecek. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur. Çankırı Karatekin Üniversitesi Eldivan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü ve Çocuk Bakımı Gençlik Hizmetleri Bölümü.
Şimdi Filistin'de katledilerek hayatını kaybeden tüm siviller ve tüm çocukları anmak üzere temsili olarak karanfillerimizi bırakmaya, ardından gökyüzüne siyah balonları bırakmaya davet ediyorum.
Fotoğraf çeksene Gökhan.
Filistin'de, Gazze'de yaşananları unutmayalım. Bu zalimlikler karşısında her zaman ses çıkarmaya devam edelim. Elinde çocuk ve masum sivil kanı olan İsrail ürünlerine boykot etmeye devam edelim. Çocuklarımızın yaşaması için her zaman çığlık olalım. Çocuklar ölmesin, çocuklar yaşasın. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.